Esad rejiminin sona ermesiyle birlikte Türkiye'deki Suriyelilerin ülkelerine dönüşleri devam ediyor. Kilis Öncüpınar Gümrük Kapısı'nda gece saatlerinde de hareketlilik sürüyor.
Türkiye çok yani ben memnun. Çok teşekkür ederim Recep Tayyip Erdoğan.
<laughs> İstanbul 14 sene. Vallahi o zaman ben bebek geldim. Yani o zaman 14 yaş ben. Bebeke geldim. Vallahi 15 sene orada oturdum yani 14 sene. Orada evlendim. Taksi çalıştım. Bebekler okul ikinci sınıf, birinci sınıf bırakmış orada devam. Yok abi, Türkiye bizim vatan. Vallahi benim için birinci vatan. Ama orada bir de lazım yani. Orada sahip çıkmamız lazım yani. Halep. Recep Tayyip Erdoğan bir de Türk milleti abi. Allah razı olsun bize kapıyı açmışlar. Burada yani evlenmiş, burada büyük olmuş. Allah razı olsun. Vallahi dünya hep öyle bir şey yapmamış.
Biz eskiden Osmanlı zamanlarının biz soy adımız Altıncı. Osmanlı zamanının biz altın ip çıkarıyoruz. O yüzden Altıncı soy adına yaptılar. Eskiden Osmanlı zamanı biz Türk zaten. Ondan sonra eski dedem Halep'te indik. Oraya devam ettik, çalıştık. Ondan sonra pamuk ip çıkardık. Kot yapıyoruz, bir şey yapıyoruz. Ondan sonra buraya geldik, yeri döndük yani buraya. Aslında evet Türk eskiden Osmanlı zamanları Türk aslında. Soy adınız zaten Altıncı. Altıncı buraya hepsi herkes söylüyor. Siz Türk evet yani belli zaten. Antep'teyiz. 13 yıl falan.
Vallahi çok bir şeylere geçtik. Çalışıyoruz, geziyoruz elhamdülillah. Her şeyi yapıyoruz elhamdülillah. Meslek fason işi, atölye, derzi, imalat yapıyoruz. Aynen o şekil. Çok valla. Türk çok arkadaş, Türk arkadaşları çok var elhamdülillah. Vallahi yani mutlu değiliz yani ama yani biz de burada Türkler beraber şey yaşadık, yemek yedik, her şey yaptık, düğüne gittik, taziyelere gittik. Elhamdülillah hiçbir sorun çıkmadı. Ama yani Suriye'ye gidecek bizim ülkeye, bizim mahalle, herkese kendinin mahallede daha rahat oluyor yani. O yüzden biz gidiyoruz, başka bir şey gitmiyoruz yani. Vallahi Allah razı olsun. Çok güzel bize ikram ettiler. Baş üstüne yani çok memnun olduk buraya.